Herkese selam dostlar. Yeni bir Dark Riddle videosuna hepinize selamlar. Bodrum katından neler gelmiş onları göreceğiz. Birlikte geçmeye çalışacağız. Tabii ki en zor ve en çılgın modda oynuyoruz abi. Ee, düşmanımız çetin ve görevlerimiz zor arkadaşlar.
Yok amına.
Ve her yerde e, bir sürü tuzaklar var. Bakalım geçebileceğiz mi ve Bodrum katına ne gibi değişiklikler gelmiş onları sizlerle beraber e, ben de ilk defa oynayacağım. Şimdi mavi anahtar klasik abi.
A few moments later.
Ya Mahmut amca odaları tanıtıyordum, bodrum katını gösteriyordum.
Bir bitmediniz amına koyayım.
Sen neden hemen benim peşime takıldın ya? Al bakayım sana. Arkadaşlar zor modda oynadığımız için ee, sürekli peşimize takılıyor. Gerçekten çok zorlanıyorum. Abi o kırmızı alan ne olmuş öyle ya? Yalnız bak o değişmiş ha. O bayağı farklılık gösteriyor. Şimdi biz hemen şurada mavi anahtarı aktif, aktif edelim arkadaşlar. Şuradan içeriye geçelim. Kodu da gördük. Şunu şuraya atsak bizim için bir problem oluşturmaz. Hemen kodumuzu girelim arkadaşlar. Daha sonra içeriye bakalım. Bu içeriği de merak ediyorum. Acaba neler olur? Aha! Vallahi geliyor he. Bak görüyor musun abi? Hiç peşimizi bırakmıyor ya. Gerçekten var ya, geçmesi çok zor. O neydi ya? O neydi? Az önceki değişik bir şey gördüm orada. Aha kollara bak. Tamam, kolu ittirdik. Kırmızı kolu ittirdik abi. Abi şunun kapatma şeyi oradaydı. Aha oğlum buraya almışlar. Bak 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 bak. Bak lan yanlışlıkla ben de mermi harcadım ya. Bu e, dondurma silahının e, yerini değiştirmişler arkadaşlar. Durdurma yeri. Yeşil anahtarı al diyor. Şimdi e, görevlerimize görelim ki farklı bir şeyler var mı acaba diye. E, bu kollar... Aa kapı. He tamam. Abi kırmızı anahtarı kapıyı kolu ittirdiğin zaman bak otomatikman açılıyor. Gördün mü? Kırmızı kol yani. Ben de kırmızı kol oldu. Belki sizde farklı bir kol olur. Ee, ama gerçekten çok güzel olmuş. Bu arada bayağı beğendim ben ya. Heyecan verici.
Two hours later.
Bu arada ben yeşil anahtarı arıyorum abi. Hala da bulamadım. Aha. Aa, ilk, abi ilk defa gördüm. Oğlum bu ne? Aa bu kapılar açılıyor. Oo tamam tamam. O zaman burada bir yerde ya. Muhakkak hepsine bakmamız. Aha sarı anahtar. Tabii ya, sarı anahtar burada.
Run.
Aynen. Tamam, sarıyı aldık abi. Bu arada Mahmut da uyanmak üzere. Mahmutcuğum. Bak geliyor geliyor. Ya dur bir ya. Bir rahat vermedin ki abi.
Bizi bitirdin be.
Gerçekten çok zor ya. Sürekli takip etmek zorundasın. Çılgın modda oynuyoruz. Tabii biz de çılgınız ya. Şöyle ben bunu en köşeye çekeyim abi. Şuraya hemen bakayım, burada bir tane. O gelene kadar. Haritada abi sol üst köşede her zaman gözüm map'te <laughs> yalnız bayağı yaklaştı da. Az daha yakalıyor diyor bizi. Çekil şuradan. Bir şey söyleyeceğim. Yeşil anahtar artık burada da değilsen var ya, oyunu yakacağım ya. Oh şükür ya. <laughs> Oo, dibime geldi. Vallahi dibime geldi. <laughs> Dur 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 dur. Dur tam dur dur. Sakin ol, sakin. Easy. Tamam, bir aşı yaptım ben sana. Sen şimdi on beş saniye boyunca sakin sakin takıl böyle. Ben işimi halledeceğim. Ondan sonra döneceğim sana. Tamam canım. Hadi bakayım. Ee, abi yeşil anahtarı aldığımıza göre hemen odaya girip o, e, panoyu iptal edeceğiz arkadaşlar.
Bu da çok soruluyordu zaten. Ya abi bu panoyu nasıl iptal ediyorum falan diye. Abi elektron silah, elektrik, elektroşok silahıyla vuracağız ya. Ops. Yalnız burayı zaten otomatikman kesmişler gibi gözüküyor bu arada. Ya da biz elimize bastığımız için mi oldu bilmiyorum ama emin olmak için bir tane atış yapacağız abi. Bak, yalnız buradan bug'dan sol tarafta gözüküyor. Şuraya ben bir tane patlatayım bunu ben. Tamam, aa, çok güzel. Tamam, ben bunu patlattım arkadaşlar çünkü ne olur ne olmaz. Şimdi yukarıya çıkıp oradaki e, odaya gireceğiz. Elektrikli odaya. Oradan Vana ve Lexi'nin anahtarını alacağız abi. Kapağı al diyor zaten. Onu da demek istiyor bize. Şimdi ben o tarafa doğru yavaş yavaş usul usul gideyim ama kapının orada bekliyor ya. Ya Mahmut gel oğlum gel. Tamam gel. Gel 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 gel. Oo lan <laughs> basamadım yemin ediyorum. Yakalayacak dur tamam sakin easy boy. Sakin sakin şuradan da geçemedim he. Evet abi Vana ve Lexi'nin anahtarımızı elimize alalım. Kaldığımız yerden hemen hızlı bir şekilde devam edelim abi. Şimdi şu kolları bir çekelim bakalım. Hop zaten kapımız açık arkadaşlar. Lexi'nin anahtarımı da ve e, Vana'yı da elimize alalım. Tamam şöyle çantamıza düzenledik. Abi hemen vanayı şuraya aç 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 aç. Çok güzel. Kaptan. Valfi büktün ve bir an kendini kaptan gibi hissettin dedi. Tamam. Ver bakayım Lexi'nin anahtarını. Abi Lexi'nin anahtarı burada önceden bir tane bilgisayar tuşu vardı böyle kocaman. Ona basardık. O şekilde yapardık. Ama aha. Abi sanırım bu. Şekli de benziyor. Oo tamam. Yalnız güzel. Vay be güzel yapmışlar ha. Hoşuma gitti. Bak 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 bak. Lexi'nin anahtarını deliğe oturtturdu abi. Ben Lexi'nin anahtarı deliğe oturtturdu. Evet tamam şimdi aktif edildi mi? Mekanizma artık çalışmıyor. Yani ne demek? Ne demek istedi anlamadım. Mekanizma artık çalışmıyor. Abi Lexi'nin anahtarı elim, elim normalde elimize gezerdik ama şimdi oraya sapladık. Şimdi şu vanayı tekrar şöyle tak kardeşim. Tamam. Şuradan kırmızı anahtarımızı alalım. Aldık. Evet. Abi şimdi şöyle bir e, etrafımıza bakalım. Tamam mı? Ya Lexi'nin anahtarı. Oğlum bu Lexi'nin anahtarı burada kaldı. Benim aklım buna da takıldı biliyor musun? Neyse biz tamam o zaman geri dönelim. Bu birazdan bakarız ya. Şu kırmızı anahtarla elimize fazla dolaştırmadan hemen gidelim de şu kırmızı anahtarı bir takalım bakalım nasıl olacak merak ediyorum. O butonlara basacağım arkadaşlar, çalıştıracağım. E, umarım bu şekilde geçebiliriz ya. Yani bu arada yukarıda geziyor he. Baksana bak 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 bak.
Kış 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 kış. Git buradan. <laughs> Git buradan. Allah Allah. Hadi daha bu portalı açacağız, içinden geçeceğiz falan. Heh, gitti. Abi benim sesimi duydu ya. Şuna bak, benim sesimi duydu ama yanlış tarafta arıyor beni şu anda. Beni şu anda yanlış tarafta arıyorsun. Tamam. Aç kardeşim kırmızıyla şurayı. Tamam aç. Çok güzel. Abi komşu da Sakallı Mahmut da gittiğine göre hemen şuraya bir bakalım. Şimdi kilitli. Ee, burayı nasıl açacağız? Yok açılmadı. Ta aa, tamam. Ha, kırmızı anahtarı buraya koyduk abi. Tamam. Tamam, kırmızı anahtarı buraya koyduk. E, bu burası açılması lazım. Bak oklar iki tarafında. Ha, iki tarafı da tamam. Lexi'nin anahtarını getireceğiz. Buraya takacağız abi. Tamam mı? Ondan sonra ortadaki tuşa basacağız bu sefer. Büyük ihtimal kapakta kalkar. Öyle o şekilde basabiliriz. Şu an basılmıyor. Benim o zaman hemen derhal ee, Lex'in anahtarını almam lazım. Bu arada ben de hemen şuna basayım da o aşağıda dursun. Geldiğimde direkt yukarı çıkarım diye düşünüyorum. Abi hemen Lex'in anahtarını alayım ben şuradan. Hızlı bir şekilde bunu yapmam lazım.
A few moments later.
Ya peşimi bir an olsun bırakmadı ya. Şu var ya, çılgın modda oynamam o kadar zor ki. Dur şimdi şu Lex'ini şuradan almam gerekiyor arkadaşlar. Bunu Mahmut Ustacığım uyanmadan önce dondu o şimdi. Uyanmadan önce bunu almam lazım. Ya bu kol niye çalışmıyor abi ya? Oğlum versene, bunu götüreceğim ben. Ver ver. Abi bu burada yanıp sönüyor. Muhakkak buna bir şey alakası var. Heh. Aha tamam. Aa, Alex'in anahtarı da aktif edildi. Tamam. Oo çok güzel. Aha <laughs> geliyor, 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 geliyor. Tamam sen buradan gel kardeşim, ben buradan gidiyorum ya. Sen oradan gel, ben buradan gidiyorum. Abi Lex'in anahtarını da aktif ettik. Ee, umarım sizler de görmüşsünüzdür nasıl yap yapmanız gerektiğini. Ee, aslında basitmiş ama tabii biz ilk defa oynadığımız için tam çözemedik. Abi Lex'ini de buraya sapladık. Lex'in attı, biz onun hayatını ele etkinleştirdin dedi. Tamam. Şimdi bak bunu da yaptık. Kapak açıldı. Aynen çok güzel. Şu an var ya portalı çalıştırdım abi ve büyük ihtimalle bölüm geçtim. Acaba bundan sonra yeni bölüm var mı? Ya büyük yoktur ya. Yapmıyorlar kardeşim. Üçüncü bölümü yapın. Bu arada arkadaşlar video buraya kadardı. Ee, ben portaldan geçiyorum. Siz like atıp abone olmayı unutmayın. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Oynamamı istediğiniz oyun, video oyunlar varsa lütfen yorumlar kısmına yazmayı da unutmayın. Bay bay.